Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. bin abone olmamıza çok az kaldı, desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Survivor iki bin yirmi bir yirmi iki Haziran Eleme Konseyi'nde Survivor'a hayallerine veda eden isim kim? İlk dokunulmazlık oyununu Aleyna kazandı, ikinci dokunulmazlık oyununu İsmail, üçüncü ve son dokunulmazlık oyununu Ayşe kazandı. Aleyna Ayşe'yi, İsmail Poyraz'ı, Ayşe ise Berkay'ı aday gösterdi. Yarışmacılar buraya kadar gelebilmek için ellerinden geleni yaptılar. yirmi iki Haziran Eleme Konseyi'nde kim Survivor ve hayallerine veda edecek açıklıyorum. Survivor iki bin yirmi bir yirmi iki Haziran Eleme Konseyi'nde Survivor'a hayallerine veda eden isim Berkay olacak. Sizce kim elenecek, yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar videomuz buraya kadar, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.